Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Organik bileşikler 7. bölümde alkinlerden bahsedeceğim. Alkinler asetilen sınıfı bileşikler olarak geçer. Karbon atomları arasında en az bir tane üçlü bağ bulunan hidrokarbonlara alkin diyoruz. Yapısında birden fazla üçlü bağ bulunan alkinlere de polialkin diyoruz. Yapısında bir tane üçlü bağ bulunan alkinlerin genel formülü CnH2n-2 şeklindedir. Alkinlerin en küçük üyesi etin, asetilen olarak bilinen iki karbonlu C2H2 bileşiğidir. Alkinlere asetilen sınıfı bileşiklerde denir. Homolog sıra oluştururlar. Şimdi C2H2 üçlü bağını gösterecek olursak bu şekilde gösterebiliriz. Dolayısıyla bunu kapattığımız zaman iki tane karbon var, iki tane hidrojenimiz var. C2H2, bunun adı asetilen, diğer adı etin şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi homolog sıra gösterirler. Alkanlar gösteriyordu homolog sıra, alkenler gösteriyordu. Alkinler de homolog sıra gösteriyorlar, oluşturuyorlar. Bunlarla alakalı tekrar şurada gösterecek olursak, mesela birinci bileşiğimiz diyelim C2H2, ikinci bileşiğimiz C3H4, üçüncü bileşiğimiz C4H6, böyle devam edecek alkinler. Şu birinci karbon, birinci bileşikle ikinci bileşik arasında bir karbon farkım var. Birinci bileşikle ikinci bileşik arasında iki hidrojen farkı var. O zaman C buradan geldi, hidrojen buradan geldi, CH2. O zaman CH2 kadar fark varsa aralarında birbirini takip eden moleküller arasında biz bunu homolog sıra oluşturur diyoruz. Mesela diğer 3 ile 4. karbona bakıyoruz. Bir karbon farkı var. 4 ile 6 arasında 2 hidrojen farkı var. Yine CH2 kadar fark olduğu için biz buna yine dediğimiz gibi bunlar böyle devam ettikleri için buna homolog sıra oluştururlar deriz. Yapısında en az 2 tane pi bağı bulunur. Yapısında sp hibritleşmesi yapmış karbon atomları bulunur. Alkinlerin ilk üyesi olan asetilenin molekül geometrisi doğrusaldır ve bağ açısı 180 derecedir. Vesper gösterimi AX2'dir. Yani biraz önce göstermiştik. Tekrar yapalım. Mesela şunlar sigma bağıdır diyelim. Şunlara da pi bağı olarak, yani üçlü bağlardan iki tanesi pi bağı olduğu için sigma ve pi bağlarını göstermiş olalım. Üçlü bağda, üçlü bağın birisi sigmadır, diğerleri pi'dir. Dolayısıyla en az iki tane alkinlerin pi bağı içerdiğini görmüş oluyoruz buradan. Peki aynı zamanda derecesinin 180 derece olduğunu, bakın arkadaşlar 180 derece olduğunu görüyoruz.
Vesper gösteriminde de AX2 şeklinde merkez atom karbonu olduğuna göre burada mesela buraya alalım. AX2 şeklinde veya şuraya alalım, fark etmez. AX2 şeklinde Vesper gösteriminin yapılabileceğini, ondan sonra doğrusal olduğunda ne yapmış olduk, görmüş olduk. Şimdi alkinlerle alakalı bir tane üçlü bağ içeren alkinlerde zaten genellikle onlar ifade edilir. O bileşikler üzerinde alkinler dediğimiz zaman onlar anlaşılır. Bir tane üçlü bağ varsa genel formülü CnH2n-2 idi. Bunun içinde N yerine 1 yazarsam ne oluyor? C1H0 oluyor. Peki hidrojen hidrokarbon olur mu? Olmaz. Demek ki o zaman bir karbonlu bir alkinimiz bizim yoktur. Yani bir karbonlu bir alkinden bahsedemeyiz. Yani metin isminde bir alkinimiz yok. Peki N eşittir 2 dediğimiz zaman C2 N yerine 2 yazdığımız zaman C2H2 oluyor. N yerine 3 yazdığımız zaman CnH2n-2 yerine N yerine 3 yazalım mesela. C3 H2 çarpı 3 eksi 2'den C3 H4'ün geldiğini görürüz. C3 H4. N eşittir 4 olursa C4 H6. 5 olursa C5 H8. Şimdi dikkat ederseniz ne oluyor? Hidrojen sayısı ile karbon sayısına baktığımız zaman hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından 2 eksik oluyor. Hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından 2 eksik. Yani hep böyle devam ediyor. Bu böyle devam eder. İki karbonlu mesela alkan olduğu zaman biz buna ne diyorduk? Etan diyorduk. Ama burada bu alkin olduğu için, alkinin yapısına uyduğu için ve alkin bileşiği olduğu için biz buna etin diyeceğiz. Şuna ne diyeceğiz? 3 karbonlu alkana propan diyorduk. Buna propin diyeceğiz. Şunu tekrar yazalım. Propin diyeceğiz. Şuna bütin diyeceğiz. Böyle devam edecek. Alkanlarda da böyleydi. Mesela diyelim ki ilk karbonlu alkanı, yani bir karbon n eşittir 1 yazdığınız zaman CnH2n ise mesela alkan. Şurada alkanları bir kısaca yazıverelim. Birkaç tanesini. CnH2n dediğimiz zaman n yerine 1 yazdığımız zaman CH2 olacak ama böyle bir bileşiğimiz yok ve dolayısıyla meten isminde bir alkenimiz yok. N eşittir 2 olduğu zaman C2H4 oluyor. N eşittir 3 olduğu zaman C3H6 oluyor. Buna ne demiştik? Eten. Buna propen. Böyle büten, penten, heksen, hepten, okten, nonen, dekilen şeklinde devam edecek. Alkinler de etin, propin, bütin, pentin, heksin, heptin, oktin, nonen, dekin şeklinde devam edecek. Yani şimdi dolayısıyla dikkat ederseniz alkenlerde sonuna hep n geliyor. Gördüğünüz gibi n'ler geldi. Alkinlerin sonuna da in geliyor. Gördüğünüz gibi in şeklinde devam edecek. Etin, propin, bütün şeklinde devam edecek.
Alkinlerin adlandırılması. IUPAC sistemine göre alkinlerin adlandırılmasında üçlü bağ içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Bakın bu zincir üçlü bağdan geçmek zorunda. Üçlü bağın olduğu karbon atomuna en küçük sayı gelecek şekilde uçtan başlanarak karbon atomlarına numara verilir. Yani üçlü bağa yakın uçtan başlamak zorundayız. Dallanmaya ile kıyasladığımız zaman üçlü bağa yakın uçtan mı, dallanmaya yakın uçtan mı dediğimizde üçlü bağa yakın uçtan numara vermeye başlayacağız. Üçlü bağ uçları eşit uzaklıkta ise bu sefer dallanmanın, yani yan grupların yakın olduğu uçtan, dallar da eşit uzaklıkta ise dalların alfabetik sıralamasına bakılarak karbon atomları numaralandırılır. Karbon zincirine bağlı yan grupların yerleri ve adları bulunduğu karbon atomu numarasıyla birlikte yazılır. Yan grupların adlandırma işlemi alkanlardaki kurallara göre yazıldıktan sonra üçlü bağın bulunduğu karbonlardan numarası küçük olanın numarası yazılır. Örneğin CH3 C C H bileşiğinde diyelim burada 1, bu bileşiği biraz daha uzatalım, şöyle olsun. 1, 2, 3, 4 olarak numarasını verdim. İlk iki karbonda bakın ne var? Üçlü bağ var. Bunlardan numarası küçük olanı yazacağım önüne. Dolayısıyla 1'i dikkate alarak devam etmiş olacağım. Evet, küçük olan numarası yazılır. 2 ve 3 karbonlu alkinlerde üçlü bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Bunlar da mesela ikililerde asetilen diyelim mesela. Asetilenin ister buna 1, 2 diyelim veya buna 1, 2 diyelim. Bir şey değişir mi? Değişmez. Aynı bileşik olduğu için 2 karbonlarda numara vermeye gerek yok. 3 karbonlarda da gerek yok. Mesela diyelim ki böyle bir bileşiğimiz var. Buna numara verdik. 1, 2, 3 oldu. Peki bu tarafa yazmış olsaydık üçlü bağı, o zaman yine ne olacaktı? 1, 2, 3 olduğu için yine aynı numara olduğu için bunlar da numara vermeye, yani 2 ve 3 karbonlarda numara vermeye, yani üçlü bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Ana zincirdeki karbon sayısına karşılık gelen alkinin adı yazılır. Yapıdaki üçlü bağ sayısı 2 ya da daha çoksa o zaman üçlü bağların yerleri belirtilir ve inekinden önce 2 üçlü bağ için diin kullanılır. Eğer 3 üçlü bağ varsa bunun içinde triin gibi ekler getirilir. Evet, bir örnekte devam edelim. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC sistemine göre adlandırınız. Burada en uzun karbon zincirimi seçiyorum.
Şimdi numara vereceğim. Numara verdiğim zaman sağ taraftan başlayacağız, soldan mı? Şimdi sağdan başlasak üçlü karbonlara uzak olacak numara. Dolayısıyla üçlü karbonlara yakın uçtan başlayacağım için şuradan başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani üçlü bağ olduğu karbonlar düşük numarayı alması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki düşük numaraları da almış oldular diyoruz. Peki şimdi devam edelim. 5 karbonlu olduğu için 5 karbonlu alkinimizin adı pentin. Onu yazdık. Alkin olduğu için, üçlü bağ olduğu için zaten inle bitti. Pentini yazdık. 2 ile 3 arasındaki üçlü bağlardan ikinci ve üçüncü karbon arasındaki üçlü bağlardan karbon numarası düşük olan 2 olduğu için 2'yi pentinin başına getireceğim ve dolayısıyla 2 pentin şeklinde isimlendirmiş olacağım. Peki sağ taraftaki bileşiğimize bakalım. En uzun karbon zincirimizi seçtik. Numara vereceğiz. Üçlü bağa yakın uçtan mı başlayacağız? Önceliğimiz o mu olacak yoksa dallanmaya yakın uç mu? Üçlü bağa yakın uçtan başlayacağız. Önceliğimiz odur. Daha sonra dallanma sırası gelir. O zaman sağdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dallanma tek bir yerde var. O da kaçıncı karbon? 5. karbon. Onu yazıyorum o zaman. 5 bromo. Peki toplam kaç karbonlu? 6 karbonlu. 6 karbonlu bir alkin olduğu için 6 karbonluya hegzin diyoruz. Onu da yazdık. Peki üçlü bağlı karbonlardan düşük numaralısı 2 olduğu için 2'yi de hegzinin başına yazdık ve dolayısıyla 5 bromo 2 hegzin şeklinde bileşiğimizi adlandırmış olduk. Bu örnekle devam edelim. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC sistemine göre, bileşiği IUPAC sistemine göre adlandırınız. Adlandıralım. Şimdi en uzun karbon zincirini seçeceğim. En uzun karbon zincirim şu şekilde oldu ve üçlü bağdan geçmek zorunda. Bu şekilde zinciri oluşturduk. Peki numara verirsek, şu sağdan başlasak 1, 2, 3, 4. karbonlu üçlü bağ başlamış oluyor. Peki sol taraftan gelseydik 1, 2, 3, 4, 5. karbon olacaktı. Demek ki o zaman sol taraftan gelmeyeceğiz. Şu maviyle yazdıklarımızı silelim. Demek ki oradan gelmeyeceğiz. Sağ taraftan gelmiş olacağız. Bu şekilde numaralandırmayı vermiş olduk. Dördüncü karbon şurası 5 olacak o zaman. 6, 7, 8, 9. Toplam kaç karbonluymuş? 9 karbonlu bir alkin bileşiğimizmiş.
Peki buradan zincirin dışında kalanlara grup diyoruz. Bakın şunlar grup, dal veya yan grup. Bu yan grupları önce okuyalım. 3. karbonda var, 6. karbonda var ve bunlar ikisi de aynı grup olduğu için bir üçüncüde var, altıncıda var. 3, 6, 2 tane metil olduğu için dimetil, 3, 6 dimetil. Peki uzun zincirimizin üçlü bağı 4. ve 5. karbonlarda, 4. ve 5. karbonlar arasında olduğu için 4. karbonu, yani düşük numarasını yazacağım. 4'ü yazdım. Peki 9 karbonlu alkinin adı nedir? Nonin'dir. Dolayısıyla 3, 6 dimetil 4 nonin şeklinde ne yapabiliriz? Bunu isimlendirebiliriz. Bir diğer isimlendirmemiz aşağıdaki bileşiği IUPAC sistemine göre adlandırınız. En uzun karbon zincirini seçtim. Üçlü bağa yakın uçtan başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gruplarımız var. 5. karbonda. 5'te bir yukarıdaki brom için bir aşağıdaki brom için numaraları yazdım. Dibrom, 2 tane brom olduğu için dibromo yazdım. Üçlü bağlı karbonlardan düşük olanı 2 olduğu için 2'yi yazdım. Toplam 6 karbonlu olduğu için, yani uzun zincir 6 olduğu için 6 karbonluya hegzin diyorduk. Dolayısıyla hegzin olduğunu bu şekilde isimlendirmesini yaparız. Evet, bir diğer bileşiğimiz burada isim verilmiş bu sefer. IUPAC sistemine göre ismi verilen bileşiğin formülü bu sefer sorulmuş. Biz öncelikle bakalım kaç karbonlu olacak? 6 karbonlu olacağını, yani en uzun karbonun 6 olduğunu öğrenmiş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karbonu dizdik. Daha sonrasında hexadien denilmiş ve kaçıncı karbonlarda? 1 ve 3. karbonlarda dien dediğine göre 2 tane demek ki üçlü bağ var. Eğer burada hexin deseydi o zaman bir tane üçlü bağımız olacaktı. Hexadien dediği için iki tane üçlü bağımız var. 1 ve 3. karbonlarda bir birinci karbona üçlü bağ yaptık. Bir de 3. karbona yapalım. Bağlarımızı yaptık. Şimdi geri kalanlarını hidrojenle başka grup var mı ona bakalım bir de. 5. karbonda bromo var. 1, 2, 3, 4, 5'e de bromu koyduk. Şimdi de geri kalanlarını hidrojenle tamamlıyoruz. Şu anda tamamlamış olduk 4'e. Şunu 4'e tamamlayacağımız için bir tane hidrojen lazım. 360 derece dönüyoruz. Bakın mesela şuradaki karbona eklemeye gerek yok. Çünkü zaten 4 bağ yapmış. Buradaki karbon 4 bağ yapmış. Şuradaki karbonu 3 bağ yapmış. Buna bir tane hidrojen lazım. Biz bunu daha kapalı olarak yazacak olursak CH, C, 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 H, B, R, CH3 şeklinde yazabiliriz. Bakın dikkat ederseniz zaten dallanma sağ tarafta, üçlü bağ sol tarafta. O zaman üçlü bağlara yakın uçtan başlanacak ve dolayısıyla zaten biz o taraftan başlamış olduk ve ona göre verilen bileşiğimizin formülünü, yani ismi verilen bileşiğin formülünü yazmış olduk. Bir de alkinlerde özel adlandırma var. Bazen karşılaşabilirsiniz. Üçlü bağ bulunan karbon atomları asetilen merkez kabul edilir. Bu merkeze bağlı gruplar alfabetik sıraya göre yazılır ve sonuna asetilen kelimesi getirilir. Şimdi birinci örneğimize baktığımız zaman şurada zaten bakın asetilen var. İki karbondan oluşuyor asetilen hatırlarsanız. Ne bağlanmış? Metil bağlanmış. O zaman ne diyebiliriz? Metil asetilen deriz. Peki sağ taraftakine bakıyorum. Benim bileşiğimde şurası zaten asetilenin kendisi iki karbonlu olduğu için iki karbonlu alkinimiz asetilendi. Bu asetilenin kendisi. Peki neler bağlanmış? Bir tane CH3 buraya bağlanmış. Bir tane de sol tarafına bağlanmış. İki tane CH3 bağlandığı için buna ne diyeceğiz? Dimetil. Şuna da asetilen olduğu için, yani özel adlandırmada asetilenle adlandırma yapacaksak böyle bir adlandırma söz konusu. Ayrıca mesela diyelim başka bir örneğimiz olsaydı CH3, C ve C2H5 şeklinde olsaydı bunu nasıl adlandıracaktık? Şurası zaten asetilen. Sağ tarafında etil var. Sol tarafında metil var. Alfabetik sırada etil daha önce geleceği için önce etili söyleyeceğim. Etil, daha sonra metil ve asetileni, sonuna da asetileni getirmiş olacağım. Evet, böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.